Herkese merhaba arkadaşlar, ben Rexay. Bugün arkadaşlar 1.18.1 yani bayağı yeni bir survival. Bayağı yeni bir survival ne?
Ha.
<laughs> Şeyin survival'ın ismi sezonun.
Gel gel şey düştü.
Bugün
Maden fırını var, alayım mı?
al. Onun ne işe yaradığını da bilmiyorum. Bugün arkadaşlar hayvan çiftliği yapacağız. Bayağı koyun falan var. Koyunlar çiftleştireceğiz. Burada maden yatağı varmış ve üstte de bir tane daha bina var. O binayı inceleyeceğiz. Ama ilk önce şimdi bugün en önemli iş hayvan çiftliği yapmak. Öbür bölümde de çiftlik yaparız. Aynen. Farm. Şimdi nereye yapalım? Şura güzel.
Ben koyun toplamaya gidiyorum.
Kanka buğdayın var mı?
Var.
Tamam, ben de o zamana kadar çitleri yapayım hemen. Oğlum şu sandığa her şeyi koyabilir miyim? Köylü çalar mı bilmiyorum.
Ya koyun buraya gel.
Çit nasıl yapılıyordu lan? Aa böyle.
Ya evin altında bir sürü var. Hala çift yapıyorsun.
Kanka bu çit daha güzel duruyor. 36 tane oldu.
Ya.
Dur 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 dur.
Hey!
Ne oldu lan?
Bir bak.
Bir dakika geliyorum.
Sakın benim yanıma tipi atma.
Neredesin?
Köyün yanında yarık var diye bir araya baksana.
Yarağa düştün değil mi?
<laughs> Bir bak.
O kadar su var ve sen oraya mı düşüyorsun? Yarık. <laughs> Yarık deme şuna lütfen. Tamam başladım ben, getiriyor mu koyun? Kaç koyun getirdin?
Getiremiyorum ki, aşağı düştüm.
TP atıyorum o zaman.
Yukarı çek beni. 3 tane koyunum vardı burada.
<laughs> 3 tane koyunum vardı.
Neredeler? Abi burada. Koyun buraya gel.
Toprak toplamam gerek.
Ay bir daha düş. Ne?
<laughs> Evet. Oyunun en nadir şeyi.
Tabii ki. Üçüncü koyun buraya gel. Senin yüzünden düştüm zaten.
Kanka koyunları çekiyorsun da nereye sıkıştıracağız?
Valla ben getiriyorum sadece. <laughs>
Tamam getir aga, ben yaptım zaten.
Ee,
Sadece toprak ihtiyacım var.
Getireyim mi?
<laughs> Yok oğlum, her yer toprak. Şöyle bir giriş yaparsak.
<laughs> Koyun aşağı düştü.
Gel getir getir getir.
İkisi aşağı düştü.
Yara niye sokuyorsun ki?
Sokmadım ki. Kendi düştü.
Yara <laughs> beni.
Neredesin?
Burada. Girişini buraya yapacağız. <laughs> Sen sok onu kanka içeri. <laughs> Kır bir yere oğlum, kır bir yere, dur. Şuradan sok.
İlk koyunumuz hayırlı. Sen içeride kal.
Tamam.
<laughs>
Sanki bir dakika dur. Yünün var mı? Var. Bir dakika benim var.
Neyim?
Yün yün.
Kanka bu arada etraf bu bizim köyümüzdeki ağaçları kırmayalım. Güzel duruyorlar.
Ya bana bir yün atsana.
Beyaz mı?
Evet.
<laughs> Aldın oğlum.
<laughs> Ya buna nasıl şey yapıyorduk ki? Halı.
Ha oğlum hayır, o büyük bu boyayla oluyor.
Ay halı yapacağım.
He, iki tane yünü yan yana koyuyorsun ama aynı renk olmak zorunda.
O zaman bir tane daha ver. O zaman bir tane daha ver.
Odun kırıyordum ya. Al. Bak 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 James Bond.
Nerede?
<laughs> James Bond şey değil miydi lan 007, ben basketçiden LeBron James'tan bahsediyorum. Kanka ben 64 tane çubuğu ne yapacağım acaba?
Bilmem.
Kapı girişi nasıl yapılıyor?
Çocuk. Ay şey mi? Çitli olarak mı?
Buldum buldum. Bir tane yeter mi giriş?
Yeter yeter. Fazla.
Nereye koyayım?
Bir gel şuraya koy. Eyvallah.
Ne demek oğlum, ben et koymuştum 15 tane, ne oldu? Ama bir hepsi de pişmiş. Neyse şu ekmeklerle yetinirim ben. Tamam şimdi gel koyun toplayalım. Bende buğday var, bir tane var. Tam da bir tane var. Tavuk falan da olur, o yüzden şey de eti al. Tamam bir tane buldum.
Tohum var.
Al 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 atayım.
Tohum var var.
Tamam hadi gidelim.
39 tane tohumum var.
Tamam hadi gidelim. Şurada vardı bir koyunlar.
Onlar aşağı düştü işte.
Tamam şu tarafa bakalım. Aa buldum buldum buldum. Bayağı buldum hem de.
Tamam getir. Getir.
Tamam biz bunu. Gel şu buradaki koyunlardan al. 4-5 tane var, hepsini de getiremiyorum.
Ben tavuk getiriyorum.
Ha tamam. Sen tavuk önemli. Koyunlar zaten şu an 4 tane getiriyorum reis. <laughs> Çiftleşirler bence.
Aa civcivleri oldu.
Ya oğlum bir tane bloğa sıkıştı bu eşekler. Koyunlar ne kadar salaklar. Kapıyı aç kapıyı. <laughs> Elinde yünü alma ama eline şey buğday alma. Baga girerler.
Tamam. Geliyorum.
Önümü aç. Kapıyı aç, bekle getiriyorum. <laughs> Faruk açtın mı?
Ya tavuk getiriyorum bekle ya.
Oğlum ben de koyun getiriyorum.
Tamam açarım ben. Allah Allah.
Koyunlar kapıdan sağ <laughs> 3 tane getiriyor. Biz ne yapıyoruz oğlum, baksana bana.
Tamam sen sat. Sen yünü şeyi bırak.
Dur oradan sığmıyorlar ya.
Samanı bırak. Samanı bırak. Tamam sen samanı bırak. Ben öyle.
Sen tohum al eline, tavuklar kaçmasın. Tohumu al içeride bekle. Abini soktum.
Al.
Al sok, gittir ittir. İttir arkada.
<laughs>
<laughs>
İki inatçı keçi.
Şurayı kırıp geri taksan çok kolay olacak işimiz.
<laughs> Hayır. İnat.
Tavuk çıkacak oğlum, hadi. <laughs>
Ha, hadi yürü.
Hadi.
Hadi yürü.
<laughs> Faruk çok kötü şeyler yapıyorsun. Kapat.
<laughs>
Dur geçsin. <laughs> Faruk dayadın lan, çocuğu oldu. Şimdi bayağı şeyimiz oldu değil mi? Şurada
Aa, biri ölmüş.
nasıl lan?
Bilmiyorum.
Hayır lan.
Şşş, sağ ol.
Oo, bir tane yün ver. <laughs> Buğday ver, ne yünü buğday. Şunlar çiftleştir aynen ha.
Dur.
Ben de şunları dikeyim. Ne kadar işsiziz.
Oha, gri oldu. Gri oldu.
<laughs> Şey değil mi o AB RH pozitif? Şey A ile B çiftleşiyor ve 0 RH çıkıyor. O mantık işte.
Abi. Abi.
Hayır oğlum, AB çıkar zaten. <laughs>
Ya tamam işte.
Zort. Aha çan çaldı biri. Kanka o çan neydi? Bir canavar mı ne çağırıyordun? O nasıl oluyordu?
O değil.
İsyan isyan. Bunlar ne bir...
İsyan başladı.
Aynen aynen.
Ben bunu çalacağım bu arada.
Ayaklanma. <laughs> Evine mi koyacaksın?
Evet.
Allah'ım psikopatı.
Bak bayrağım da var benim.
Bende de var oğlum. Bir şey diyeceğim. Şimdi ne yapacağız? Bura bitti. Şimdi ne yapalım?
Bilmiyorum.
Şey yapalım mı? Öbür bölüm madene gireceğiz. Onda eminiz.
Evet.
Bu bölümde burayı yaptık. Abi bir tane yumurta buldum. Odun toplamıyor.
Yumurta.
Aa. Farm yapacağız değil mi? Farm zaten şey demir falan lazım ona.
Evet. Daha çok işimiz var.
Dur dur dur. Şey şurayı bu arada meşaleli değil, meşaleli.
Ha, canavar dolmasındaki.
İçine canavar doğarsa creeper da olsun ki.
Pardon pardon.
Kan şunların üstüne koy. Aynen. Şöyle şuradan bakalım.
Seni de koy ki biraz şey olsun.
Ayrı ayrı koydum zaten. Taş kılıç, taş stick, fırın, kek, brown.
Çubuğum var, vereyim mi?
Ne?
Gelme. Sana demedim. Yürü git.
Tohumu ne yapayım oğlum? Tohum her yerde. Aa! Lan kaç oğlum? <laughs> Yarıkta kaç tane koyun var? <laughs>
2, 3.
Biraz etrafı gezsek mi kanka? Ama gece oluyor. Dur uyuyalım ilk.
Ben benim ev sahibini öldürdüm.
Ne?
Lan ben seni öldürmedim.
<laughs>
Ha uyudu bile lan. Gece olsaydı bir. <laughs>
Gece zaten.
Tım.
Ya yürü git artık evimden ya.
<laughs>
Nerede o? Nerede o?
Kanka he, ne yapacağımızı buldum oğlum.
Ne yapacağız?
Evlerimiz çok büyük.
Ha evet.
Oğlum niye yapıları <laughs> bozuyorsun sormasaydım. Evimizin ikinci katını çıkalım aga.
Senin evinde gökçülük. Hadi.
Ve ikinci kat kocaman olacak büyük ihtimal bende.
Ama biraz genişletmem lazım dur.
Geniş alt katı genişletme kanka. Alt kat güzel. Üst katı geniş yaparsın.
Mecburen genişleteceğim.
Alt katı geniş kılarsın. Hiç dinler mi beni?
Hayır.
Gel kanka işte ilk odun toplayalım oğlum. Gel ben odun toplamaya gidiyorum. Yakınlarda toplama.
Evinde, evinde bir sürü odun var.
Ya sen neden şeye zarar vermeye çalışıyorsun köye? Ya ben bu yarın da.
<laughs> Düştün mü?
Evet.
<laughs> TP at. Bir de aşağıda koyun öldürüyor manyak.
Ya <laughs> niye uçta durursun ki? Durursun ki. Ben gidiyorum. Şey toplamaya odun. Ben bir garip. Sen köyde dur, köyü kaybetmeyelim.
Tamam.
<laughs> Ben bir garip.
Evimi genişletiyorum.
Keloğlanım neden her yer maden? Oyuna maden güncellemesi gelmiştir. O sırada Minecraft.
Niye her yer madem?
Hayır oğlum direkt ağaç koymayacaklar maden. Artık yerin üstü de maden. Şurada bir ağaç var ve çok cool duruyor. Onu kesmeyeceğim. Ona şey yapalım mı? Dua ağacı.
Doğa ağacı.
Aynen.
Çapını alıyorduk.
Çiçek dikeriz her gittiğimizde dua için. Ben mi çok yaratıcıyım? <laughs> Ya da çok işsiz de olabilirim.
İki ihtimalle olası.
Değil mi? Ama ikisi de saçma olası.
Aa bayrağı kırarken yanlışlıkla elim kaydı.
Benim evimi kırma da <laughs> ne yapıyorsan yap.
Yo yo. Kendikini. Şunu kır ya.
Köye döndüğümde köy yanıyordur.
<laughs> Yapar mıyım yaparım.
<laughs> Beklerim. Ben ikinci köyü arayacağım.
Ara bakayım.
Neden demirci yok? <laughs> Yani
Çünkü yok.
ben demirciden umutlanmıştım. Tamam kaç tane? 13 tane. Ben tüm ağaçlarımı stick yapmasaydım ağaç toplamayacaktım.
Ya milyon tane ağacım var deseydin ya.
Kanka ben hem de yemek falan topluyorum la, domuz momuz var burada.
Onu yapabilirsin.
Ama onu artık bizim farmımız var yani.
Ya kötü doğru.
Zaten farmın çoğalmasına kadar da yetecek. Oğlum bebeği var lan yanında, ben buna kıyamam. Ama şuna kıyarım.
<laughs> Şu habere çıkıyor düşünsene. Oğlunun yanında kaç tavuk var lan burada?
Ne oldu? Hiçbir fikrim yok.
Görmüyorsun çünkü. <laughs> Bugün neden birbirimizi terslemeye odaklanıyoruz?
Evet.
Kardeşim hep senin yüzünden. Bana iyi davran.
Yapı yaparken bana dokun. Yapı yaparken bana dokun.
Ekmek artık doyurmuyor beni, tamam mı? <laughs>
Et pişireyim.
15 et de doyurmadı. <laughs> Hayvan gibi.
Ne?
Kanka zaten düşmekten zaten ölüyorum.
Pişirsene.
Yani düşmekten. Ben köy buldum sanki. Şurada farm gördüm. Yok lan, şeker kamışıymış. Aa, şeker kamışı.
Tabii.
Büyü müyü yaparız.
Oğlum ağaç evime gitmiş.
Ne güzel işte. Ben ağaçlı yerleri seviyorum da o abartı. Aa vallahi köy buldum. <laughs> Vallahi köy buldum.
Ne?
Harbi yemin ederim köy buldum.
Ne?
Bu köyü işaretleyelim kanka. Köy.
Dur dur. Buranın koordinatı sana ışınlanacağım.
Dur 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 dur. Kanka ışınlanma, spa şeyim var. Dur ben ışınlayacağım seni, bekle. Ben bir köy gezeyim.
Koordinat almam lazım. Bir dakika dur.
Koordinat almana gerek yok. Checkpoint'imiz var.
Gerçi o da doğru.
Dur dur, TP atmazsın zaten oğlum. Ha. OP. Kanka dur bekle bekle.
Ya böyle değil.
Ben şu goleme bir saldırayım. Bir şey diyeyim mi? Buranın köyü daha büyük. Dur sana TP atayım. Gel.
Lan
Şu karpuz.
ev yapıyordum ev.
Oğlum karpuzlara bak.
Karpuz.
Ananı avradını.
Altın kaplarım bu arada ben bunları. Ha envanterim dolu.
Sandık koyduk o kadar. Faruk ben bu evden istiyorum.
Hangi evde?
Bak bu. Şeye benziyor üstten büllür. <laughs>
Ne?
İksir standını ben baltayla kırdım az önce.
Abi sen ciddi misin?
Ya abi. Goleme saldıracağım lan. Çok sinirliyim.
Ben baltayla
Lan golem. <laughs> Kanka yardıma gel. Nerede Faruk?
geliyorum. Geliyorum. Yoldayım.
Sana bir şey diyeyim mi? Burada tam 40 tane saman balyası var. <laughs> Bir yıllık şeyleri topladık.
Bu arada 3 yapmana gerek yoktu ama.
Tamam şimdi topla saldır. Bana bari şey buldum. Barrel buldum. Türkçesini bilmiyorum.
Ev var değil.
<laughs> Harbi mi? Kapı hep sen nasılsın?
Evet.
Gel bir. Gel bir şey bir içine girsene bir.
Lan çok büyük.
Bence sen oraya sığarsın. Oğlum o kadar şey var ki yiyecek burada.
Saat kaç?
Bana sen neden az önce bizim köyün koordinatını aldın? Buranınkini al.
Gel burada yaşayalım. Boş ver orayı.
Kanka bu arada öbür köy bizim köy daha iyi.
Niye?
Sadece evi taşımamak için yaptım.
Evinde bir şey var mı ki?
Kanka bura güzel de oğlum ne kadar şey var. Oğlum biz oraya çiftlik yaptık ya.
Aa gerçi öyle. Pardon pardon.
Zaten biz neden keşif yapmadan geliyoruz ki? <laughs> Yapıyoruz gerçi.
Harbi ya. Aa demir buldum. Bak.
Oğlum yaptığımız çiftlik de çok zor gibi 2 dakika sürdü. <laughs> Zaten burada inek minek dolu kanka. Onları bizimkinin köyden daha fazla. Ya buranın şeyini sevmedim ben. Aslında çok güzel kanka biliyor musun?
Evet.
Suyun yanındayız.
Oğlum 3 farklı yerde çubuğum var. Ben de diyorum envanterim niye dolu?
Bir şey diyeyim, ben buradayım artık. Ben burada az önce bir sürü bale bulmuştum. Onu da Türkçesini unuttum.
Saman balyası.
<laughs> Sen çevirmenli ol.
Mantıklı.
Kanki ben senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Şimdi ben buraya bir sandık koyacağım.
Hı
Bir tane ev seçeceğim. Sen de seni öldürüp öbür köye yollayacağım.
hı. Ben de tek tek geleceğim buraya değil mi?
Aa, ben sana TP attıracağım alacağım. TP attıracağım alacağım.
O zaman dur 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 dur. Şu eşyalarımı sandığa koyayım.
Hangi evi seçtin?
Kafama göre takılıyorum şu an.
Tabii ki en güzelini seçti. Bana ev kalmadı. Aa varmış lan. Ben suyun altında da yaşardım. Vallahi da tohum bırakmış öküz.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ha, ben bu evdeyim.
Köylü bana bir şeyler yapıyor.
<laughs> Dedim ya bana da yapıyordu. Tamam mısın?
Hayır. Kendimi öldürürüm ben. Sen sal.
Kanka ilk ben öldüreyim, ben eşyalarımı alayım bekle. İlk ben yapayım. Tamam.
Keep inventory vardı değil mi?
Ve kontrol edeyim. Evet.
Tamam ben öldürürüm kendimi.
Lan öldürdüm dur. Kanka sana çok kötü bir haberim var.
Kill çekme sakın.
Sakın kill çekme.
Hı, tamam.
Yatağımızı kırdık hatırlıyor musun?
Ölmüyorum. Ben kırmadım.
Kanka sana bir kill çekeyim.
Ya ben atlayarak öleceğim.
<laughs> Nerede doğdun?
Şerefsiz. Köyde
Harbi mi? Tamam eşyaları alınca söyle. İlk benimkileri getir ya da ilk seninki abi fark etmez.
benimki yok ki.
Cidden mi?
Ben üstünde taşıyordum.
<laughs> Hayvan. Bana niye demiyorsun? Backpack modu indirelim. Getir al onları. Kanka bu arada yaptığımız çiftlikteki tüm her şeyi öldür gel. <laughs>
Tamam.
Kanka bu arada zamanın varsa şeyleri de kırsana. Çitleri.
Alırım ya boş ver.
Ya oğlum burada yapak. Ha burada zaten yemek var.
Tamam alırım.
Bayağı var.
İşte alırım sen de öldür.
Tamam artık buradayız aga. Ben hemen evimin ikinci katını çıkmaya başlayacağım. Bana bu ev mi bu ev mi? Bu evin yeri çok güzel ama.
Bilmiyorum.
Orada senin bütün eşyalarını topladım.
Tamam.
Dur şeyi kıracağım. Kırmadan önce içindekileri öldüreceğim.
Ve üçüncü köy bulup oraya taşınırız. Şimdi ikinci katı çıkmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle crafting koymamışız. Hemen crafting yapalım bir tane. Şöyle şunu ben de bir sürü çubuk var. Ben ne çubuk yapıyorum?
Böyle 64 tane çubuk var üstünde. Şakasız.
Ben neden şunu yaptım ki? Ah,
Yemeğe ihtiyaç yok değil mi?
var. Kanka 5 kişi olacağız ha, haberin var mı?
Ne? Tamam. Tüyleri atıyorum.
Olur.
Şeyleri kırayım mı?
Neylere?
Çitleri.
Kır kır. Gece oluyor ama çabuk ol.
Bir dakika, üstünde yer var mıydı benim? Tamam.
Faruk'un hep çantası olacak bence bu seri boyunca. Buradan sonra alabilirim. Şuradan 1, 2, 3. Ama arkadaşlar böyle de olmuyor ya. Bir blok yukarıdan alayım. Ben az önce altımdaki bloğu kırdım. <laughs> Kafam iyi değil.
Yapılmaması gereken tekrardan bir şey yaparsın.
Şimdi arkadaşlar anlatmak istediğim altı küçük büyük üstü büyük olunca komik duruyor ev. <laughs>
Işınlayabilirsin bu arada artık.
Abi koronayım, pozitifim bu arada arkadaşlar yani. <laughs>
5 yana açayım mı?
Neden bunu söylemek istedim ki?
Geçmiş olsun.
TŞK. Pick me girl oldum.
10 kere söylemiyorum, bir daha söylemişim.
Bö yapmayacağım.
Işınlayacak mı artık?
Işınla dedin mi?
Evet.
<laughs> Lan eşyalarımı sandığa koy.
Yatağımı getirdin değil mi? Neyse şuna yatarım ben.
Hayır.
Benim yatağım nerede bu arada? Kim kırdı yatağımı?
Senin üstündeydi.
Herobrine. Yattım ben kanka.
Eşyalarını bırakıyorum.
Durun şu telefonun bir bildirimini kapatayım.
Oğlum taş tuğlayı ne yapıyorsun lan?
Efendim?
Taş tuğlayı ne yapıyorsun?
Ya oğlum ne bileyim ihtiyacım oluyor.
Pusula, kemiği.
Kanka yatacaksın mı artık? Evine git ve uyu.
Bay bay. Kapımı kim açık bıraktı lan?
<laughs> Köylüdür. Şuradaki tüm ağaçları kıracağım.
Aa, yatağım yok.
Yatağını almayı unuttun değil mi?
Bir baksana.
Uyudun işte. <laughs> Köylünün yatağını çaldı kesin.
<laughs> 6 tane köylünün yatağı.
Şu evi bitireyim. Öbür bölümü başlarız. Öbür bölümde de madeni ineriz zaten.
Benim yatağım.
Ben gidip o öküz gibi odun toplayacağım. Topladım arkadaşlar.
Masayı koyuyorum.
<laughs> Sandığımda odun buldum. <laughs>
Ben koydum çünkü.
Tamam.
Bakayım bakayım bakayım.
Bunu neden yaptığımı anlayacaksınız abi.
Şuraya yatağımı koyayım. Burada crafting table olacak.
Şimdi soul olacaktı var ya, ben o soul'a bütün yapılar yaptırırdım. Hayvan gibi yapıyor çocuk.
İşte yapayım.
Ama o Google'dan bakarak yapıyor. <laughs> Ama iyi yapıyor yine de, ben bilmem. Asit koyun aga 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 be aga.
Ay, ay,
Ya yaptığı yapılar aklıma geldi. Aga aga.
ay. Üzüm.
Sadece Atren oynayanlar bilir.
Çok üzüm. Lan benim taşlarım nerede lan? Lan taşlarımı sola koymuşum.
Ben ağacın üstünde <laughs> devam ediyorum yapıma. Şimdi şu alt kattaki şurayı kıralım. Biraz ferah olsun evin içi.
Kır, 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 kır.
Evet, biraz garip durdu. Düzelteceğim onu. Tamamdır.
Aa, creeper.
Bayağı garip durdu. Onu da düzelteceğim. Şuraya bir çizgi çeksem aynen.
Birazdan gelip evine bakacağım.
Dur oğlum daha bitmedi.
İpekçi dokunuşun yok değil mi?
<laughs> Aynen kanka dolu. 1 milyon tane var.
Klostrofobisini yenmeye çalışan falan.
<laughs> Tek blokluk eve girdi. <laughs> Kanka ben yine açıldım ama yine köy bulmam umarım. <laughs> Bende niye böyle bir şans oldu?
Bilmiyorum.
Herkes bir yıl boyunca köy arar.
O sırada Cuma.
Kanka 3. köyümü buldum.
Pardon.
Ben şu an piramit arıyorum.
Ha, 6. köyde ne yapacağız?
<laughs> Piramitteki TNT'leri alıp götüne bomba yapacağım.
Hayır.
Aga PUBG oynuyoruz tamam mı?
Olmaz.
PUBG'de bayılan adamın götüne C4 takıyorum. Çok komik oluyor. Karakin'de. <laughs> At var bu arada, elma toplayacağım.
Elma ile evcilleşmiyor bu arada.
Elma ile evcilleşiyor.
Hayır. Üstüne binince evcilleşiyor.
Evet. Aa, yeminle köy buldum.
Yeter ya.
Ama bu bizim köy mü, yeni köy mü? Tepeli mi?
Tepele.
Kanka yeni köy, yemin ederim yeni köy.
Bir dakika. Ha. Yeter ya.
<laughs> Kanka hiçbir şey değil. Ben, oha köyün güzelliğine bak.
Ben şunu kesmeye gidiyorum.
Tamam. Kanka bu köyde yaşıyoruz değil mi artık?
Evet.
Tamam. Bu arada iki katlı ev bulursam taşınırım. Hiç acımam. Yorumdakiler ana avrat sövecek. Kanka bu arada iki katlı ev bulursak zaten. Bu şey değil mi, buradaki 128 tane falan saman balyası var biliyor musun? Şuraya bak. Önüme bakar mısın? Boş ver onu şimdi. Önüme bak sadece.
Bir saniye.
Boş ver bir dakika, şuraya bak.
Ha. Oha. Bir de şuraya bak.
Bana acilen.
Şurada var. Bak şurada da var.
Evet oğlum arkanda da var. <laughs> Dur ben hemen hoya yapacağım.
Efendim.
Evet Faruk hoya neydi?
Tamam.
Oo, Faruk iki katlı ev buldum ama ikinci katına çıkılmıyor.
Helal.
Faruk annesinden azar yedi arkadaşlar.
Bir saniye.
<laughs> Nasıl biliyorum? Durun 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 durun. Şimdi bir tane daha hoya yapalım. Ha, odunumuz yok.
Efendim.
Şu crafting yapmak kadar zor bir şey yok bu arada. Save aldı oyun.
Vardı söyleseydin ya.
Ne oğlum?
Eşyalar.
Kanka daha taşınmayacağız oğlum. Buraya ben taşınmam. Ya da bu evi alsam mı? Kanka eve bak Allah'ım.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Çiftlikli evi var. Oha ikinci ev var. Buraya yerleşim yaparız. Zaten arkadaşlar öbür evde ben bir şey yapmadım ki. Heh. Ve zaten bu videodan sonra şey yaparım. Eşyaları toplayıp başlarım videoya. Yani. Şuna baksanıza 29 tane oldu. Tırırır. Ha bu arada ben videoyu bitireyim. Öbür bölümde şu eve geçmiş oluruz arkadaşlar. Ayrıca Faruk geri online yaparım. Aynen. Görüşürüz. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Öbür bölümde eşyalar taşıyacağız. Buraya yerleşeceğiz. Bu son artık yeter artık. Üçüncü köyümüz. Aynen. Öbür bölümde maden ineceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Oğlum bayağı iyi bu arada ya.